Suya vefayla büyüyor kıymetli katılımcılarımız.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nın su verimliliği seferberliği için Kocaeli Kongre Merkezi'nde protokol imzaladı.
Çalışmaları titizlikle yürütülüyor. Sanayi sektöründe kilit paydaşımız olan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla birlikte.
Su verimliliği seferberliği kapsamında sanayi kuruluşlarında içme suyu yerine gri su kullanımını özendirmek ve su kullanımını azaltmak için Tarım ve Orman Bakanlığı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın öncülüğünde sanayide su verimliliği toplantısı Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın katılımı ile gerçekleştirilen toplantıda sanayide su verimliliği ile ilgili yapılan çalışmalar konuşuldu. Toplantıda iki bakanlık arasında su verimliliği protokolü imzalandı.